Erman Bey merhaba.
Merhaba.
Öncelikle kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Tabii ki. İsmim Erman Aslan. 1988 Malatya doğumluyum. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite. Bütün eğitim hayatımı Malatya'da tamamladım. 2019'da Mersin'e taşındım. 2019'dan beri Mersin'de yaşıyorum. Çeşitli sektörlerde çalıştım. Yaklaşık 20-21 yıllık bir özel sektör geçmişim var.
Peki neden gayrimenkul danışmanlığı?
Gayrimenkul danışmanlığını seçmemin en büyük sebebi kendi işimi yapmak istiyor olmam. Ve kendi işimi yaparken de hem prestijli bir iş sahibi olmak için hem de yüksek miktarda gelir elde etmek için bu sektörü seçtim ben.
Mersin'deki gayrimenkul piyasası ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Mersin'deki gayrimenkul piyasası geçtiğimiz yıllarda hızlanmaya başladı. Öncesinde Türkiye'nin gerisindeydi. İlgi görmüyordu o kadar. Fakat geçtiğimiz yıllarda hem yabancı yatırımı hem de değerinin anlaşılmasıyla Türkiye'deki diğer şehirlerin hızını yakaladı.
Neden Coldwell Banker?
Coldwell Banker, Türkiye'nin ve dünyanın en büyük ve en köklü kurumsal emlak firması olduğu için seçtim ben Coldwell Banker'ı.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.